Buradaydı, çizgi bayrağı gitti, çalışıyordu, yarım bıraktı. Bırak. İyi, iyi yaptı.
Onlar gönderiyorlar. Onlar gönderiyor.
Buna niye gelmiyor? Buna niye gelmiyor?
Ben ne düşüncem ne biliyorsun?
Bu ne yapıyor?
Ben senin işin görürsün, hangi masaya gelirse gelsin, beni ilgilendirmiyor. Ee, durum bundan ibaret.
Şeyi çek hele tozu dumanı kaldırdı havaya bak vallahi çok güzel.
Ee, Asfaltın konusunu da göndereceğiz zaten.
Gel böyle istersen böyle tam.
Şimdi bu köy Ermeniler köyüdür. yüz yüz yirmi beş senedir bu gördüğünüz bu yere su sıkıntısı çekiyorduk. Burada <clears throat> bu köyde on bin tane koyun vardı. on bin tane koyun hepsi elle buraya su taşınıyordular. Traktörle, tankerle su taşınıyordu. Bu bayanlarda, bu şeylerde yani ben çok memnunum. Çok da bak burada bu yörede bu su çıktığını herkes bunu şaş, şaş kalmış. Devlet buna bana çok büyük bir hizmet yaptı. Benim yolumu yaptırdı. Bu kadar bu suyu bize imkanları verdi. Bu köyün on bin tane koyunu vardı. on bin tane koyun günde en az elli altmış ton su bu dağa geliyor. Karşıda, karşıda belki görüyorsunuz hepsi tankerle, e, arabayla gelip gidiyordular, şey yapıyordular. Yani ben çok çok teşekkür ediyorum.
Yok. Maşallah adam.
Arif dedi gene bu abi getiriyor.
Böyle ayı hepken
Abi.
Tam böyle maşallah içiliyor ha.
Benim köyüme yaptığı hizmeti, bana köyüme yaptığı bu yatırımı, bu yolu, bu parke taşı gördünüz. Ondan sonra hele bu suyu, hele bu suyu gördünüz, bu suyu en azından bu köy mesela yüz senelik bir, bir damla suya buna hasretti. E bugün devlet bunu, bu imkanı bana vermiş, bu kadar masraf yapmış, bu kadar şey. Ben devletime ve bütün devlet şeysine, Cumhurbaşkanına, Başbakanına ve valime, belediye başkanım Hayrettin Danış'a teşekkür ederim. Allah yar ve yardımcısı olsun.
Bu köyümüzde bu yardımı yapan devlet, devletimizden ve herkesten razı olsun. Eskiden yaylalara gidiyorduk. İsoz'la gidiyorduk. Çok zorluk çekiyorduk. Ve arabalar devrilebilirdi. Çok zorluğumuz vardı. Ekmek götüremiyorduk, su götüremiyor. Akşamlara kadar orada kalıyorduk. Çok şükür bu su çıktı ve her imkanımız da geldi. Muhtarımızdan da razı olsun. Muhtara yardım olanlara da ve bütün köylülere bu emeği verenlere de Allah razı olsun.
Çenden yukarıda.